Bulunduğumuz binaya yaklaşık bir 20 dakika önce girdik. Bir tespit yapmak amacıyla. 3 kişi girdik. Daha sonra ses gelince çok beklemek istemedik. Dışarı çıktık. Ağır hasarlı olduğunu da biliyoruz. Ardından üstte görünen caddeye kadar ilerledik. Arkamızdan gürültü ve toz geldi tabii. Geri dönüp baktığımızda yıkılmıştı. Bina bizim firmamıza ait. Zaten yıkım kararı da çıkmıştı. Tespit için gelmiştik. Durum bu. Bu 4 katlı eski bir bina. Altları dükkan. Yani bu daha önce ticaret odası olarak, Bağkur binası olarak, Dulkadiroğlu Belediye'mizin Fen İşleri Müdürlüğü olarak kullanılmıştı. Daha sonra da işte depreme yakalandık. Boştu zaten. Halihazırda boş bir binaydı. Bir beklentimiz de yoktu yani.
Beş deme ya. Yok abi. Allah Allah. Nasıl?
Bir bant varsa çekek olmazsa sizde var mı? Bant var mı abi çekek? Tamam. Biraz da çevirdiler. Siz bilirsiniz nasıl ilerliyorsa artık abi. Geldi Mehmet abi çıktı mı? İHA'dan.
Nerede? Sen muhtar mı?